Alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, yine Kur'an'la baş başayız ve hatırlayacak olursak dün Bakara suresini bitirdik. Tam 52 derse bölmüş olduk. Bugün de inşallah Ali İmran suresine giriş yapacağız. İlk ders. Ve Rabbim Tebareke ve Teala burada bu ayetleri anlamak ve yaşamak için bize indirdi ve bize hitap ediyor. Birçok kardeşimiz okuyor ama anlamıyor. Vallahi kardeşlerim, bu Kur'an anlamak ve yaşamak için indirildi. Bu cenaze kitabı değil. Bu mevlütlerin kitabı değil. Bu liyunzira men kâne hayyen, dirileri uyarmak için Allah indirdi. Ha, o zaman biz bu sayfayı okuduk mu? Tefsirine bakalım, benim Rabbim ne diyor acaba? E hocam İbn Kesir şu bu yok. Meal de yok mu? Meal oku. Anla. Allah ne diyor burada? Dolayısıyla Kur'an'ı anlayarak okumak bambaşka bir lezzettir. Ancak bunu tadan bilir. Evet. Rabbim Kur'an'ı anlayanlardan eylesin bizleri. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Kardeşler, alimler diyorlar ki bu elif, lam, mim hurufun mukatta'a. Yani ayrı ayrı harflerdir. Bunların manasını Allah bilir. Tıpkı mesela yani elif, lam, mim, sad, kaf, ha, ya, ayn, sad, nun, kaf, yasin, tasim ve buna benzer değil mi? Bunların manalarını Allah bilir diyorlar. Bazı alimler demişler ki Yüce Rabbim bu şekilde bizi hitap ederken maksadı zihnimizi çalıştırmak için, dikkatimizi çekmek için. Ya bu nedir? Elif, lam, mim. Benim Rabbim burada ne diyor? Böyle zihnimizi çalıştırmak için. Böyle demişler. Ve doğrusunu Allah bilir. Bize düşen teslim olmaktır. Eğer alimler değinmişlerse alimlerin değindikleri gibi değiniriz. Değinmediklerse olduğu gibi bırakırız. Nu'min kema caet. Nasıl geldiyse bu şekilde iman ederiz. Evet. Elif, lam, mim. Allahu la ilahe illahu. O öyle bir Allah'tır ki ondan başka ilah yoktur. Kardeşlerim, hani Türkçe kitaplarımızda belki %99,5 La ilahe illallah nasıl tercüme ediyorlar? Allah'tan başka ilah yoktur. Değil mi? Acaba böyle tercüme etsek daha güzel değil mi? Çünkü şöyle baktığın zaman gerçekten Allah'tan başka ilah yok mu? Çok. Hindular, puta tapanlar, işte şeylere, ineklere tapanlar, ferce tapanlar, ineklere tapanlar, değil mi? Tapanlar da tapanlar çok. O zaman vardır. Biz ne yapacağız? Burada la ilahe illallah, yani la ma'bude bihakkın illallah. Hakkıyla ibadete layık olan Allah'tan başka hak ilah yoktur. Bunun en güzel tercümesini böyle yapsak daha iyi değil mi? Allah'tan başka hak ilah yoktur. E hocam hak kelimesini nereden getirdin? Kur'an'dan. ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهُ هُوَ الْحَقِّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ. Hak, Yüce Allah'ın ta kendisidir. Ve bunun dışında çağırdıkları hepsi batıl. Değil mi? İşte Allahu la ilahe illahu. O yani Allah öyle bir Allah'tır ki ondan başka ilah yoktur diyor. Tarih boyunca insanlar ilah arıyorlar. Günümüze kadar. İsa'ya tapanlar ve diğerler değil mi? Aleyhisselam. İlah aramayın Allah diyor. İlahukum ilahun vahid. Ey kafirler, ey mücrimler, ey insanlar, ey cinler, ey yaratılmış olan mahluklar. Sizin Rabbiniz birdir. İlahukum ilahun vahid. El-Halik vahid, el-Razik vahid, el-Mu'ti vahid, el-Mumit vahid. Vahid. O zaman وَهُوَ الْوَاحِدُ الْأَحَدُ الْفَرْدُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. O tektir, onun hiçbir ortağı yoktur. İlah aramayın. Tek ilah Allah'tır. Biz onun mülkünde yaşıyoruz. Nereye gideceğiz? Mülk O'nundur, kudret O'nundur, irade O'nundur. Değil mi? Huvel hayyul kayyum. O haydır, yani diridir, kayyumdur. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Kayyum. Nezzel, işte bu ilah var ya, Nezzele aleykel kitabe bil hakki musaddikan lima beyne yedeyhi ve enzelet tevrate vel incil. Nezzele aleykel kitabe bil hak, hak olarak Kur'an'ı sana indirdi. Bu kitabı sana indirdi ey Resulüm.
Diyorlardı bu Kur'an'ı Muhammed yazıyordu. Şeytanlar, cinler vesvese yapıyor kendisine ve bu şekilde yazıyordu. Eskiden diyorlardı ki Muhammed yazdı. Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam'ın okuması yazması yok ki. Ve Hira mağarasında ibadet ederken Cibril geldi böyle bembeyaz bir elbiseyle. Ya Muhammed ikra. Dedi ki mâ ene bikari. Ben bilmiyorum, kimsin sen? İşte özetliyorum, sıktı üç kere. Dedi ki ikra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Ondan sonra işte Hazreti Hatice'nin evine gidiyor. Zemmiluni, zemmiluni, işte örtün beni. Ondan sonra Varaka bin Nevfel geliyor. İşte anlatıyor. Diyor ki hâzen nâmûsil ekber. Bu gelen Musa'ya gelen Cibril'dir. En-namusul ekber. Sen Allah'ın Resulüsün ya Muhammed dedi kendisine. Allahu Ekber. Varaka bin Nevfel. Kâne induhu ilmun min tevhid. Min Tevrat. Tevrat'tan ve tevhid ilmi vardı o adamda. Bozulmamış o adam. İşte bu Kur'an şeytan sözü değil, cinler sözü değil, müneccimler sözü değil. Ya nezzele aleykel kitabe bil hak. Hak olarak Allah'ın sözüdür bu. Allah'ın sözüdür. Zaten Ümm Cemil diyordu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tek ilaha gelin, ondan başkasına ibadet etmeyin dediği zaman tevhidi anlatınca Ebu Leheb arkasından ne diyordu amcası? İnnehu sabiyyun kâzib la tusaddikuh. Bu yalancı bir evlattır ha. İnanmayın. <laughs> Ümm Cemil de diyordu ya şeytan zaten vesvese veriyor, cinler vesvese veriyor, yazıyor. <coughs> Elhamdülillah, affedersiniz. Ve bir müddet vahiy kesilince Ümm Cemil dedi ki Ebu Leheb'in hanımı Muhammed'e gelen şeytan onu terk etti. Hemen Allah Tebareke ve Teala مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Ya Muhammed, senin Rabbin seni bırakmadı. Ve Tebbet Yede suresi Ebu Leheb ve hanımı hakkında inmiştir. Allah Tebareke ve Teala indirdi. Onlara alçaltıcı, zillet verici bir azap Rabbim hazırladı onlara orada. La ilahe illallah. İşte onlara neden bu putlara ibadet ediyorsunuz dediği zaman ya Muhammed biz onları yani böyle biliyoruz, duymazlar, işitmezler ama bizi Allah'a yaklaştırıyorlar diyorlardı. مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَ diyorlardı. Değil mi?
Şimdi günümüzde öyle insan yok mu? Benim ölen şeyhim beni Allah'a yaklaştırıyor diyor. Vallahi seni Allah'tan uzaklaştırıyor. Çünkü ölüdür. Yarın sen onu ortak koştuğundan dolayı seni Allah'a şikayet edecek. Ya Rabbi beni sana ortak koşma dedi, demediğim halde beni ortak koştu ey Allah'ım diyecek. Duymaz, işitmez. Allah'tan ister. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir ya. Neden? Allah varken gidip ölülerden istiyorsun. Naam. Musaddikan lima beyne yedeyh. İşte bu Kur'an önceki vahiyleri, Resulleri, Tevrat'ı, İncil'i tasdik ederek gönderildi bu Kur'an. Değil mi? İşte ve enzelet Tevrate vel İncil. İncil'i ve Tevrat. İncil Musa'ya, Tevrat, İncil İsa'ya, Tevrat da ise Musa'ya indirdi Allah Tebareke ve Teala. Aleyhisselam ecma'in. Neden Kur'an önce indirildi? Yani Kur'an'dan önce indirildi bunlar. Min qabli huden linnâs. Bakınız, insanları tebliğ etmek için. Onlar. İncil, Tevrat, Kur'an'dan neden önce indirildi? İnsanları tebliğ etmek için, tevhidi anlatmak için, Yüce Allah'ın rububiyetini, uluhiyetini anlatmak için, yegane Rab olan, yegane ibadete hakkıyla layık olan Allah'tan başka kimse değildir iletmek için gönderildi. Kur'an da öyle değil mi? Tevhid, şirk için. Kur'an da böyle. Gelmiş geçmiş bütün peygamberler hepsi "U'budullaha ma lekum min ilahin gayruh." Allah kulluk edin, ondan başka Rabbiniz yoktur demişlerdir. Değil mi? Ta ki Nuh Aleyhisselam'dan Adem Aleyhisselam'a işte günümüze kadar bu şekildedir. Min qablu huden linnâsi ve enzelel furkan. Bakınız, aynı şekilde Furkan'ı da indiren Allah'tır. Nasıl ki Tevrat'ı, İncil'i Allah indirdiyse Furkan'ı da hak ve batılı ayıran da Kur'an'ı Allah indirdi diyor. Kur'an'ın bir ismi Furkan'dır. Yani Furkan hak ve batılı ayırt edendir. Şimdi Allah Tebareke ve Teala tehdit ediyor burada. Uyarıyor inkarcıları. Ben Allah'ım, ilahlık taslayanlar, Nemrutlar, Firavunlar, değil mi? Uyarıyor, bakınız. İnnellezîne keferu.
İnnellezîne keferû biâyâtillâh. Yüce Allah'ın ayetlerini inkar edenler var ya, Rablık taslayanlar var ya, ilahlık taslayanlar var ya diyor Allahu Ekber. Orada gittikleri zaman Rabbirci'uni yok. Ya Rabbi bizi geri gönder ey Allah'ım. Salih ameller işleyelim yok. Kella inneha kelimetun huve kailuha. Hayır. Bu sözü Allah söyledi. Bir daha dönüş yoktur. Dünyaya gelişimiz bizlere sorulmadığı gibi dönüşümüz de bizlere sorulmayacak. Sorulmayacak. Çünkü bizim irademizin üstünde bir irade var. O da Yüce Allah'ın iradesidir. Ama şimdi insanların birçoğu bakıyorsun böyle hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyorlar değil mi? Behatun benim Rabbim var ya. Bir namaz kılayım ya demiyor ya. Demiyor. İşte Allah diyor ya. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Nereye gidiyorsunuz? Nasıl hüküm veriyorsunuz Allah diyor. Nasıl? La ilahe illallah. İnnellezîne keferû biâyâtillâh. Allah'ın ayetlerini inkar edenler var ya, lehum azâbun şedîd. Onlara alçaltıcı, zillet verici bir azap hazırlamış Allah. Bu sözleri, bu ayetleri söyleyen sıradan biri değil. Bunları söyleyen bizi yoktan var eden Allah'tır. Allah'tır. Lehum azabun şedid. Alçaltıcı, zillet verici bir azap tattıracak Allah. Yevme tukallab. Allahu Ekber. İyi dinleyin. Yevme tukallabu vucuhum finnâr. O gün yüzleri cehennemde kuzu gibi çevrilecek olanlar, keşke Allah ve Resulüne itaat etseydik kardeşler. Ama keşkenin hiçbir faydası yoktur. Dünyada insan eşyanın sanatkarını buldu, kendi sanatkarı olan Allah'ı unuttu. Tekrar. Şu gözlük bozulduğu zaman nereye gidiyoruz? Tamirciye mi? Ha? Yoksa marangozcuya mı? Hayır, gözlükçüye. Bilgisayar, bilgisayarcıya. Telefon, telefoncuya değil mi? İnsan da Rabbini bilecek. Rabbine koşacak. Rabbına ibadet edecek. Eşyaların sanatkarını buldu, kendi olan sanatkarını unuttu. Allah'ı unuttu insan. Orada nesullah fenesiyahum. Dünyada sen Allah'ı unutursan Allah da orada seni unutacaktır. Bunu bil ey insan. Bil ve kendine gel. Zaman varken, hayatta iken tövbe et.
Lehum azabun şedid. Vallahu azizun zuntikam. Allah izzet sahibidir, intikam alıcıdır. Hem izzetlidir, hem intikam alıcıdır. Allah'ın intikamı dünya intikamına benzemez kardeşler. İntikam alırsın dünyada, çok çok adamı öldürürsün. Ama Allah'ın intikamı orada ebedi olacak. Ebedi. Ya kafirler için. La ilahe illallah. Ondan dolayı innellezîne keferû bi âyâtillâhi lehum azâbun şedîd. Allah'ın ayetlerini inkar edenler, kabul etmeyenler, onlara elem verici bir azap vardır Allah diyor. Şedid. Ben bırak kafirleri, bizim Müslümanlardan saydığımız bir genç ki ne kadar Müslüman ise böyle bir cenazede anlatıyorum böyle. Hocam diyor öyle cennet cehennemi anlatıyorsun ki sen ki oraya gittin geldin. Dedim sen ne diyorsun ya? Sen Müslüman değil misin? Müslümanım. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Peki nasıl? Diyor oraya gidince niye bu hale geldi biliyor musunuz? Adam üniversiteyi okudu, ateistlerle beraber oturdu, kalktı, bu hale geldi. Şimdi Müslümanlar, bazı Müslümanlar tam İslam'ı kavramamış, tevhidi bilmemiş, şirki bilmemiş, gidip felsefe kitapları işte okuyor, ateistler kitabına denk geliyor ve bu şekilde sapıtıyorlar. Allah korusun ya Rabbi. Alimler diyorlar ki, hakkı batıldan ayırt etmeyen bir insan başka kitap okuması caiz değildir. Kafirlerin kitaplarını. Ama hakkı batıldan ayırt ediyorsan o ayrı bir mesele. Dikkat edeceğiz. Dünyada ölürsün. Yani kanlar içerisinde kalırsın. Azap, yani azapla iç içe kalırsın. Bunlar unutulur. Ama ahiret ebedi kalacak. Ebedi kalacak. La ilahe illallah. İnna Allaha la yakhfa aleyhi şey'un fil ardi ve la fis sema. Bakınız. Göklerde ve yerde Allah'a hiçbir şey gizli kalmaz. Kaçış yok. Nereye kaçacaksın? Mülk Allah'ındır. Mülk O'nundur, kudret O'nundur, irade O'nundur. İlahukum ilahun vahid. El-Rabb vahid, El-Halik vahid. Bir. O zaman kaçış yok. La yakhfa aleyhi şey'un fil ardi ve la fis semâ.
Bu onun kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin, iradesinin, meşiyetinin ne kadar güçlü ve kuvvetli olduğunu gösteriyor. La ilahe illallah. Mülk benimdir Allah diyor. Siz benim mülkümde yaşıyorsunuz. Hem bana isyan ediyorsunuz hem de rızık istiyorsunuz, öyle mi? La ilahe illallah. Kardeşlerim, kafirler rızka, yaşamaya hak etmedikleri halde gece gündüz Allah'a ortak koşmalarına rağmen Allah onları giydiriyor, içiriyor, rızık veriyor değil mi? Süper güç yaptı onlara. Niçin? Şu ayete göre وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsan çalıştığından başka bir şey alamaz. Çalışırsan Allah Tebareke ve Teala muvaffak eder. İman sana bağlıdır. Çünkü وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ, hakkı ve batılı gösterdi. Dileyen iman eder, dileyen inkar eder. Demek ki Rabbim Tebareke ve Teala leyse Rabbil muslimin fakat. Sadece Müslümanların Rabbi değil, Rabbul Alemin, alemlerin Rabbidir. Ondan dolayı kafir olsun, mümin olsun, Rahman sıfatıyla rızkını verendir. Ama Rahim sıfatı sadece ve kâne bil mu'minîne rahîmâ. Orada cennette, ahirette müminlere has olan tecelli edecektir. Kafirler Rahim sıfatından zerre kadar bir nasipleri olmayacaktır. İnna Allah la yakhfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis semâ. Tamam mı? Hiç kaçış yok. Hiçbir şey gizli kalmaz. La ilahe illallah. Hatta alimler diyorlar ki zifiri karanlığın simsiyah karıncanın siyah taşının üzerinde sesini ve yürümesini Allah görür ve bilir. La yadillu Rabbi ve la yensa. Benim Rabbim şaşırmaz. Ben her zaman söylüyorum. Şu güneş dünyaya bir metre yaklaşsa belki dünya kül olur değil mi? Kül olur dünya. Şu güneş dünyadan bir metre uzaklaşsa bunu buz olur dünya değil mi? Belki de olabilir. İşte bunu matematik, milimetrik, santim ayarlayan Allah bizi bizden dahi bilmez mi? Görmez mi? Gaybi bilmez mi? La yadillu Rabbi ve la yensa. Benim Rabbim şaşırmaz, unutkan değildir. La ilahe illallah. Huvellezî, o öyle bir Allah'tır ki, o Allah'tır ki huvellezî yusavvirukum fil arhami keyfe yeşâ. Siz analarınız karnında iken dilediği gibi şekil veren kendisidir, Allah'tır. Bu tesadüf olamaz. Tesadüf olabilir mi ya?
Tesadüf olmuş olsaydı adamın burnu karnında olurdu. Kulakları başında olurdu. Ağzı arkada olurdu. Bak milyarlarca insan, 7,5 milyar insan var yeryüzünde. Hepsi aynı yüz, aynı şey. Hiç kimse kimseye benzemiyor. Milyonlarca olabilir, istisna olabilir. Ya parmak uçları bile böyle bastığın zaman bu bile benzemiyor. İşte bu Yüce Allah'ın kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin, iradesinin ne kadar büyük ve güçlü olduğunu gösteriyor. Kuvvetli olduğunu gösteriyor. La ilahe illahu. Dikkat edin kardeşlerim. Aynı şekilde başta ne söylemiştik? Elif, La, Mim, Allahu la ilahe illahu. Aynı şekilde burada Rabbim Tebareke ve Teala hitap ediyor. Ondan başka ilah yoktur. Yani ilah aramayın. Rabbiniz benim Allah diyor. Yaratan benim Allah diyor. Huvel azizul hakim. O izzet sahibidir, hakimdir. Yaptığı hikmet üzeri yapandır. Sapasağlam yapar. Bakınız, bir hocamız anlattı. Diyor ki, bir yerdeydim, baktım böyle bir genç var. Burnu şöyle eğri vaziyette. Ona baktım şöyle. Sadece baktım. Vallahi böyle bir kötü bir amaçla bakmadım. O genç de bana şöyle baktı. Herhalde yani incindi, yani darıldı. Dedi ki, ne bakıyorsun? Beğenmedin mi? Beni bu şekle sokan Allah'tır. Yoksa Allah'ın şeklini beğenmiyor musun? Böyle diyor, vuruldum diyor. Ne demek kardeş? Sar hemen diyor, kucakladım onu. Ne diyorsun kardeşim dedim. Vallahi öyle kötü bir niyetim yok. Nasıl bana bir cevap verdi? Aynı şekilde beğenmiyor musun diyor. Bu şekli bana veren Allah. Yoksa Allah'ın şeklini beğenmiyor musun diyor. Kucakladım onu diyor. Ağladım diyor. Meğermiş kardeşimiz hafızmış, tevhid ehli. Elhamdülillah. İşte Allah Tebareke ve Teala yaparsa hikmet üzeri yapar. Adam sabrederse, şükrederse ahirette mutlaka bunun karşılığını Allah Celle Celaluhu ona verecektir. Duralım burada. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Huvellezî enzele aleykel kitâbe diye ta ki 9. ayete kadar gideriz inşallah. Hada vallahu a'lem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.